Evet. Devam ediyoruz. Aritmetik diziyle ilgili soru tipleri. Genel terimi AN eşittir 4n eksi 2 olan aritmetik dizide ilk terim ve ortak fark. Arkadaşlar ne soruyor? İlk terim ne demek? A1. Ortak fark ne demek? R. Peki şimdi benim zaten R dediğim şey neydi? Demiştik ki R için A2 ile A1 arasındaki farktır. A3 ile A2 arasındaki farktır. A4 ile A3 arasındaki farktır ve böyle devam eder. O zaman demek ki benim aslında bir kere A1 ve A2'yi bulup arasındaki farka bakarsam R'yi bulmuş olurum. Zaten bir de bana ilk terimi soruyor. Onların toplamına ulaşacağım. Hemen yapıyorum. A1 ne demekti? A1 demek n gördüğüm yere 1 yazacağım. Söyleyin 4 kere 1 4 eksi 2'den 2. A2 devam ediyorum. N gördüğüm yere 2 yazacağım. 4 kere 2 8, ikisi gitti 6. Bunları bulduktan sonra R dediğim şey A2 eksi A1 ile bulunabiliyordu. O zaman 6 eksi 2'den R de kaç? 4. O zaman sorunun yanıtı A1 artı R nedir? A1 kaç? 2. R kaç? 4. Cevap ne? 6. Şimdi devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi normal şartlarda kitapları açtığınızda aritmetik dizinin özellikleri şeklinde kısımlar var. Biz bunları notlar şeklinde anlatacağız. Notlar şeklinde normal derste anlattığımız gibi tablolar oluşturacağız. Onun arkasından onun gerekli sorularını çözeceğiz. Şimdi diyor ki bana ilk notumuzda ilk terimi A1, ortak farkı R olan ve terim sayısı n olan bir aritmetik dizinin n'inci terimi. Zaten n'inci terimin ne olduğunu söylemiştik biz. Genel terim olduğunu söylemiştik. Yani diyor ki genel terimi bulmak istiyorsan diyor A1 ile n eksi bir tane R'yi toplamalısın. Bak şimdi bu ne demek? Bir tane dizi yazalım. Örneğini anlatalım, ondan sonra oradan devam edeceğim. Mesela bir aritmetik dizi yazıyorum size. Ne olsun? AN işte 2, 5, 8, 3, 3 gidiyorum. 11, 14. Bu böyle devam ediyor. Şimdi baktığımda bu dizi aritmetik dizi midir? Evet, aritmetik dizidir. Neden? Kaçar kaçar büyüyor, üçer üçer büyüyor. Herhangi bir terslik yok. Yani birinde daha fazla artma yok. Genel teriminde de veriyor normal şartlarda. Ben şimdi sadece örnek olarak gösterdiğim için vermedim. Diyorum ki bu benim için bir aritmetik dizi. Şimdi arkadaşlar bakın mantıklı düşünelim. Ortak fark dediğim şey kaçar kaçar büyüdüğü değil mi?
Evet. Şimdi arkadaşlar bakın. Benim için şu A1, bu A2, bu A3, bu A4, bu da A5. Şimdi arkadaşlar adam bana diyor ki sen diyor AN'i bulmak istiyorsan A1'in üstüne n-1 tane R eklemelisin. Bak şimdi ne oluyor? Ben A3 için konuşuyorum şu anda. A3'ün değeri kaç? 8. Peki A3'e ulaşabilmek için ben kaç defa aradaki farktan yani R'den ilave ettim? 2 defa. Yani 3'ün 1 eksiği kadar. O zaman demek ki A3 dediğim şey aslında A1'e 3 eksi 1 tane R ilave ederek olmadı mı? Bakın ne oldu? A1'in değeri ne? 2. 3 eksi 1 2. Yani 2 defa 3 ekledim. Bunu kiminle çarpıyorum? R değeri olan 3 ile çarpıyorum. Ve cevap ne çıkıyor? 8. Gerçekten A3 8 değil mi? Evet. Demek ki aslında bu kural normal şartlarda bizim dizilerin içerisinden çıkardığımız bir kural. O zaman ne diyeceksiniz 6. soru için? Ben eğer A10'u arıyorsam A1'e 10 eksi 1 tane kimi ilave etmeliyim? R'yi. O zaman A10 dediğim şey A1 kaç? 7 artı 9 çarpı 3. Ne? 7 artı 9 kere 3 27. Ne yaptı arkadaşlar? 34. Kimin değeri? A10'un değeri. Devam ediyorum. A1'i vermiş, R'yi vermiş. Bu defa bana kimi soruyor? Genel terimi. Genel terim dediğim şey kimdi? AN'di. O zaman AN'in hemen formülünü yazalım. A1 artı N eksi 1 çarpı ne? R. O zaman şimdi sayısal değerleri yerine yazarak sonuca ulaşalım. AN eşittir. A1 yerine 10 getireceğim. N eksi 1 çarpı R yerine ne getireceğim? 3. O zaman AN eşittir 10 artı 3n eksi 3 yani 3n artı 7 bizim ifademizin genel terimi olacak.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ikinci notumuz yani ikinci özelliğimiz bir aritmetik dizide herhangi iki terim birbiri cinsinden şu şekilde yazılır diyor. Arkadaşlar burada şunu söylemek istiyorum size. AN eşittir AP artı N eksi P çarpı R. Şimdi genel terimi bir hatırlayalım arkadaşlar. Genel terim dediğimiz şey AN eşittir A1 artı N eksi 1 çarpı R değil miydi? Evet. Şimdi adam diyor ki ben sana diyor A1'i vermek yerine farklı bir terimi verdiysem, yani A1'i değil de A4'ü verdiysem, A1'i değil de A20'yi verdiysem, buradaki değer değişeceği için burada ne varsa buraya P geliyorsa buraya da onun yerine ne getir diyor size arkadaşlar? P getir diyor. Yani aslında hiçbir değişiklik Yok. Normal kuralın aynısı. Sadece buraya AP geldiği için, yani atıyorum A5 geldiği için buradaki değer de n-1 değil n-5 oluyor. Örneği şu, bakın dikkat edin arkadaşlar. A20'yi bulmak istiyorsam ve bana A4 verildiyse bu sefer olacak olan şey şu. Burada normal şartlarda n-1 olurdu. Yani aslında 20 eksi 1'den 19 olurdu. 20 eksi 1 değil de buraya 20 eksi neyi getiriyor arkadaşlar? 4'ü. Aynı şekilde A41'i verip işte A41'i bulmanızı isteyip A15'i verdiyse burada diyeceğiz ki bunların ikisi arasındaki fark ne? 41'den 15'i çıkarttım. Ne kaldı? 26 kaldı. İşte buraya o 26 sayısını eklemiş oluyor. Örneğiyle devam edelim arkadaşlar. Örneğinde diyor ki A5 12 iken A12 nedir? Yani A12 eşittir A5 artı ne diyeceğiz arkadaşlar? Normalde n-1 geliyordu buraya. N-1 değil de n-5 çarpı ne gelmesini bekliyoruz? R. Peki buradaki n değeri ne artık? 12. Anlaşıldı mı ne demek istediğim? Hemen işlemini yapıyorum. Diyorum ki A12 eşittir. A5 değerim neydi? 12. Artı ne? 7 çarpı 3. O zaman 12 artı 21'den cevabım ne? 33. Yani aslında bütün kurallar birbirinin tekrarı mahiyetinde. Gelelim 9. soruya. 9. soru bize diyor ki ilk terimi 15, ortak farkı 5 ve son terimi. Şimdi son terimi dediğine göre bu nasıl bir dizi? Sonlu bir dizi. Normal şartlarda dizilerde çünkü sınır yoktu, sınırsız oluyordu. Son terimi 105 olan aritmetik dizinin terim sayısı nedir diye soruyor. Yani aslında arkadaşlar son terimi 105 ise ben o son terime n'inci terim desem dizinin terim sayısı nedir diye soruyor ya, n tane terimi var desem dizinin. Aslında AN bizim son terimimiz olmayacak mı? Olacak. Peki AN'in kuralı aslında A1 artı n-1 çarpı R'den ibaretti. Hemen yerlerine yerleştirelim arkadaşlar. AN dediğimiz şey son terim olacak. Çünkü n tane terim olduğuna göre AN bizim son terimimiz. O yüzden neye eşit olacak? 105'e. A1 bizim ilk terimimiz. Kaça eşit? 15'e ve n-1, yani buradaki n'i bilmediğim için n-1 olarak bırakıyorum. N-1 çarpı kaça eşit olacak? Ortak fark 5. Bunu bu tarafa gönderdim. 90. N-1 çarpı 5. 5'i karşıya gönderdim. Ne olarak? Bölen olarak. O zaman 18 eşittir n-5 oldu. Buradan n değerim kaç çıktı? 19. Demek ki benim dizimin kaç tane terimi varmış? 19 tane terimi varmış. Geldim üçüncü özelliğim, üçüncü notum, üçüncü kuralım. Diyor ki bana bir aritmetik dizinin ortak farkı aşağıdaki bağıntıyla Bulunur. Yani aslında söylemeye çalıştığım şey şu. Sen aritmetik dizideki iki tane terimi biliyorsan, yani AN ve AP'yi biliyorsan herhangi iki terim, onları birbirinden çıkardığında onların altlarındaki indisleri de birbirinden çıkarıp bölersen bulacağın şeyin neyi olduğunu söylüyor? Dizinin ortak farkı. Yani aslında söylediği şey şu. Dizide sen 12. ve 7. terimi biliyorsan onları birbirinden çıkardığında aşağıda da 12'den 7'yi çıkarman gerekiyor. Eğer dizinin 30. ve 5. terimlerini biliyorsan A30'dan A5'e, yani 30. terimden 5. terimi çıkarıp kime bölmen gerekiyor? 30 eksi 5'e bölmen gerekiyor. Tamam. Evet arkadaşlar, sorularla devam ediyorum. Az önce verdiğimiz kuralda dedik ki size, eğer size dizinin iki tane terimi verildiyse, iki tane terimi biliyorsanız buradan ortak farkı bulabilirsiniz. Ortak fark için dediğimiz kural şu: dizinin terimlerinden tabii ki büyük olandan küçük olanı A8 eksi A4 bölü 8 eksi 4 ile biz ortak farkı bulabiliyoruz. O zaman A8 değerim 36, A4 değerim 24 bölü 8 eksi 4 4. O zaman 12 bölü 4'ten aslında bu aritmetik dizinin ortak farkının kaç olduğunu söyleyebiliyorum? 3 olduğunu söyleyebiliyorum. Geldim bir başka soru tipine. Bu soruda da bana diyor ki A7 10, A14 45 ise 10. terim nedir? Şimdi arkadaşlar 10. terimi sorduğuna göre adam aslında bana A10 nedir diye soruyor mu? Evet. Şimdi benim A10'a ulaşabilmem için yapmam gereken şey ne olacak? İki tane ihtimalim var. Ya A1'i biliyor olacağım ya da A1'i değil de başka bir terimi biliyor olacağım. Bir de benim kime ihtiyacım var? R'ye ihtiyacım var. O zaman hemen önce R'yi bulalım arkadaşlar. R'yi bulmam için bana iki farklı terim verilmiş mi? Evet. O zaman A14'ten A7'yi çıkarırsam, aşağıda da 14'ten 7'yi çıkartırsam bulacağım şey dizinin nesi olacak? R'si. Yani ortak farkı olacak. Hemen işlemi yapıyorum. 45 eksi 10 bölü 14 eksi 7'den direkt 7 olarak yazalım. 35 bölü 7'den R'miz kaç arkadaşlar? 5. O zaman şunu yapabilir miyim? Ben diyorum ki A7'yi biliyorum. A7'nin değeri kim? 10. R'yi biliyorum. R'nin değeri kim? 5. Kimi arıyorum? A10'u. Peki bir önceki kuralı hatırlarsak bununla ilgili söylediğimiz şey neydi? A10 eşittir. Eğer A1'i değil de A7'yi biliyorsam buraya 10 eksi 7 çarpı neyi getiriyordum? R'yi getiriyordum. O zaman A10 eşittir. A7 10 artı 10 eksi 7 3 çarpı 5 R5'ti. Buradan 15 artı 10'dan 25 bizim A10 değerimiz olacak.